Güneş burcu ve özellikle de yükselen burcu akrep olanlar, evet sevgili akrep burçları 27 Aralık 2 Ocak tarihinde, yani 2021'in son günleri, 2022'nin ilk günlerinde bu hafta içinde neler yaşayabilirsiniz, nasıl enerjiler var bunu konuşuyor olacağız sizlerle. Evet, hafta geneline baktığımızda siz sevgili akrepler için 3. evinizde bir stelyum var. Yani bu nedir? Gezegenleriniz 3. evinize toplaşmış, kümeleşmiş demektir. Güneş burada, Merkür burada, retro yapan Venüs burada, Plüton burada, Juno burada, Cupido burada. Yani bu evin konuları hareketlenmiş, odaklanmanız gereken konular buraya yönelmiş olabilir. Üçüncü ev konuları varsa kardeşleriniz ile ilgili gündemler. Eğer yok ise kuzenler, yakın akrabalarınız, yakın çevreniz ya da komşularınız ile ilgili, yani yakın çevrenizde irtibatta olduğunuz kişilerle iletişimleriniz, eğitim, öğrenim, kurslar, seminerler, ulaşım ile ilgili konular ya da aracınız varsa aracınız ile ilgili, bakımı ile ilgili sorunları, gündemleri ile ilgili konularda geçmişte yarım bıraktığınız ya da yanlış yaptığınız, keşke bir fırsat olsa da geçmişe dönsem ve oraları çözümlesem dediğiniz konular varsa işte Venüs'ün de bu alanda retro yapmasıyla sizi bir nevi geçmişe götürecek ya da önünüze pürüzler gibi tekrar aynı konuları pürüzler şeklinde çıkararak buraları onarmanız, tekrar iyileştirmeniz adına size fırsatlar getirecektir. Bu hafta ve birkaç hafta bu konularla daha çok yoğun etki alabilirsiniz. Bu konularla yoğunlaşabilirsiniz. Özellikle ilişkilerde, finansal konularda, yatırımlarda pürüzler çıkabilir, engeller çıkabilir. İletişimsel konularınızda ya da eğitim konularınızda sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama hayat sizi bu konularda toz pembe değil, artık daha ciddi, gerçekçi ve net görmeye itiyor olacak. Daha programlı, daha disiplinli, daha kontrollü, daha mantıklı hareket etmeye doğru itiyor olacak. Yine bu hafta Mars da Yay burcuna geçecek ve siz sevgili akreplerin de ikinci evinize Mars yerleşmiş olacak. İkinci ev parasal gelirler, maaşınız, kazançlarınız, finansal konular, mali konular, mali değeri olan mal varlıklarınız ile ilgili konularda Mars'ın burada oluşup biraz daha mücadele etmenizi, efor sarf etmenizi isteyecektir. Hadi biraz daha bu konularda gayret et, mücadele et dedirtecektir. Ya da bu konularda sizi biraz yorabilir, biraz gayret etmenizi istediği için sizi bu konularda zorlayabilir. Biraz dikkatli olmalısınız. Diğer yandan 27 Aralık Pazartesi günü Ay da Terazi burcunda olacak. Çarşamba gününe kadar da Terazi burcunda transit edecek.
İkili ilişkilerde, duygusal ilişkilerde, ticari bağlantılarda, ortaklıklarda denge arayışı isteyeceksiniz. Estetik, sanat, uyum, huzur konularında daha çok gündeminiz artacak. Yasalar konuşuluyor, diplomasi konuları konuşuyor olacaksınız. 29 Aralık Çarşamba gününe geldiğimizde ise saat 07.09'da Jüpiter artık Balık burcuna geçecek ve 11 Mayıs'a kadar da Balık burcunda kalacak. Ama Neptün de bu alanda hareket edecek. Siz sevgili akreplerin 5. ev alanınıza Jüpiter yerleşecek. Yani aşk, sevgi, flört, duygusal ilişkiler, riskli yatırımlarla ilgili konular, keyifsel alanlarınız, hobileriniz varsa çocuklarınız ile ilgili konularda Jüpiter buradaki etkileri büyütebilir, genişletebilir, rahatlatabilir, çoğaltabilir, fırsatlar çıkarabilir, sürprizler getirebilir. Ama bu konularda pürüzler varsa bunları da büyütebilir. Bu konularda dikkatli olmalısınız. Güzel enerjiler, güzel, bereketli durumlar da yaşatabilir. Yepyeni bir aşk başlamış olabilir, bunu güçlendirebilir. Ya da eşinizle olan bağlantınız, duygusal ilişkiniz daha çok güçlenebilir. Çocuklarla ilgili gelişmeler daha olumlu yönde ilerleyebilir. Bu eviniz rahatlamış, biraz daha şanslı fırsatlar yakalıyor olabilir. Çocuğunuz ile ilgili eğer yetişkin bir çocuğunuz varsa onunla ilgili olumlu bir gelişme, hamileliğini öğrenebilirsiniz ya da çocuğu olacağını öğrenebilirsiniz ya da sınavı kazandığını öğrenebilirsiniz. Güzel gelişmelere de şahit olabilirsiniz. 30 Aralık Perşembe günü saat 09.53'te de Merkür ile Plüton kavuşum yapacak. Ay ile Merkür ile de Ay Merkür ile de uyumlu açıda olacak. Yani 3. ev alanlarınızda kardeşler, kuzenler, yakın çevre, yakın akrabalar, komşularla iletişiminiz, aracınız, ulaşımla ilgili konularla ilgili ya da eğitim, öğrenimle ilgili konularda geçmişte sorunlar yaşadığınız konuların artık değiştiğini, dönüştüğünü, iyileştirmek adına güzel ilahi desteklerin alındığını görebilirsiniz. Saat 00.21'de de Mars Satürn ile sekstil açı yapacak. Mücadele ettiğiniz, gündeminizde olan konularda, savaş verdiğiniz, gayret ettiğiniz konularda bir anda aslında kalıcı sağlam adımlar attığınızı da fark edeceksiniz ama sizden kıdemli birilerinden, bu müdürünüz olabilir, amiriniz olabilir, babanız olabilir ya da resmi kurumlar ya da devlet ile ilgili destekler alabilirsiniz. Daha kalıcı, daha sağlam temeller atmaya çalışacaksınız. 31 Aralık Cuma günü, yani 2021'in son günü Güneş ile Uranüs arasında üçgen açı yaşanacak ve siz sevgili akrepler yine 3. ev alanlarınız ve 7. ev alanlarınızı daha çok etkileyecek. Yani yine iletişimler, yakın çevreyle olan iletişimleriniz, eğitim, öğrenim, ulaşım konuları, seyahat konularıyla ilgili ve Karşınızdaki muhatap olduğunuz, sevdiğiniz veya size rakip olan, düşman olan kişiler, yani karşınızdaki kişilerle olan iletişimleriniz, hem yakın çevre iletişimleriniz hem karşınızdaki muhataplarınız, yani tüm iletişim konularını ilgilendiren durumlarda ani beklenmedik sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Tüm enerjinizle bu konuları yapılandırıyor olacaksınız. Nerelerde hatalar, eksikler varsa bunları aniden görebileceksiniz. Ay da saat 02.09'da artık Yay burcuna geçecek ve Cuma, Cumartesi burada kalacak. Daha rahat, daha meraklı, maceracı, belki biraz da araştırmacı, girişken, yeniliklere de kolay adapte olabilen bir duygular içinde olabilirsiniz. 2 Ocak Pazar gününe geldiğimizde ise Merkür artık Kova burcuna geçecek ve 14 Ocak 4 Şubat arasında da Merkür retro yapacak, yani geri hareket edecek. Bununla ilgili gündemleri, burcunuza etkilerini daha sonraki haftaki videoda daha çok detaylı olarak anlatacağım sizlere. 2 Ocak Pazar günü saat 21.33'te 12 derece Oğlak'ta yeni ay yaşanacak. Ve siz sevgili akreplerin yine 3. ev alanlarınızda stelyumun etkisiyle, bu kadar gezegenin kümeleşmesiyle bu konular bu hafta ve önümüzdeki haftalarda da etkisini devam ettirecektir. Yine iletişimler, kardeşler, kuzenler, yakın çevreniz, akrabalar, komşularla olan iletişimleriniz, eğitim, öğrenim konuları, aracınız, araçlarınız ya da ulaşım ile ilgili, seyahat ile ilgili gündemleriniz varsa bu konularda yeni yıl yeni başlangıçlar getirecek. Yepyeni umutlar, yepyeni başlangıçlar, yepyeni anlaşmalar getirebilir. Yani yakın çevrenizle ilgili bağlantılar, kardeşinizle ortaklık yapabilirsiniz ya da komşunuzla ilgili yepyeni bir işe başlayabilirsiniz ya da gönül ilişkisine başlayabilirsiniz. Akrabalar arasında bir ortaklık veya bir sözleşme, yeni bir başlangıç kararı verilebilir. Böyle bir gelişmelere de şahit olunabilir. Yeni yıl, yeni başlangıçlar ve yeni kapılar açıyor olacak sizler için. Peki Ocak ayında neler yaşarım, ay genelinde neler, nasıl etkiler var diyorsanız da Ocak 2022 yılı Akrep Burçlarına özel videoyu yayınladım. Oradan da dinleyebilirsiniz. Yine 2022 yıl boyunca yıllık genel akrep burçlarına nasıl etkiler var, hangi konularda zorlanıp hangi konularda şanslı olacağınızı merak ediyorsanız, hangi günlere dikkat etmelisiniz veya şanslı olacaksınız hangi günlerde merak ediyorsanız bunları paylaştığım bir videoyu da kanalımda bulabilir ve dinleyebilirsiniz.
Diğer yandan yaşamınızdaki genelde zorlandığınız veya özellikle de son yıllardaki yaşadığınız zorlukların, tıkanıklıkların, tersliklerin sebebini sorguluyorsanız, çıkış yolları ve destekler arıyorsanız doğum haritanız ve analizleri bunların nedenini, niçinlerini ve çıkış yolları adına size desteklerini de gösteriyor olabilir. Profesyonel yol haritaları sunulabilir sizlere. Şahsi doğum haritası baktırmak, danışmanlık almak isterseniz aşağıdaki veya ekrandaki iletişim adreslerinden bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili akrepler, bereketli, mutlu, huzurlu, sağlıklı, aşk dolu, para dolu, şanslı ve güzelliklerle geçireceğiniz bir hafta ve sene olmasını temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.